Evet Derya Efe, sabah Diyarbakır İl Jandarma Komutanı Tümgeneral Selçuk Yıldırım bilgileri paylaşmıştı. 8 gündür 8 yaşındaki Narin'i arama çalışmaları devam ediyor. İşte İl Jandarma Komutanı Selçuk Yıldırım ve bu çalışmalar kapsamında çemberin çok daraldığını, birçok kişinin ifadesine başvurulduğunu söylemişti. 8 şüpheli vardı. En dikkat çekici nokta da buydu. Bu 8 günlük süre zarfında yapılan çalışmalarda bir şüphelinin gözaltına olduğu bilgisi paylaşıldı ve bu çalışmalar kapsamında 16 plaka tanıma sistemi noktası, 78 güvenlik kamerası incelendi. 8'i şüpheli, 58 tanık olmak üzere 66 şahsın ifadelerine başvuruldu. 17 ilçede, Diyarbakır'ın 17 ilçesinde komandolar yine aynı şekilde çalışmalar yürüttüğünü bilgisini paylaştı. Diyarbakır Adli Tıp, İstanbul Adli Tıp, Van Kriminal olmak üzere birçok yere deliller incelendi, gönderildi ve bu deliller ışığında 8 yaşındaki Narin'e arama çalışmaları devam ediyor. Şu anda da koordinasyon merkezinin yürütüldüğü okulda mahallenin akrabalarının ifadelerine başvuruluyor. Sabah saatlerinde de burada birçok kişinin ifadesine başvuruldu. Kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. En son burada güvenlik kamerasına yansımıştı 8 yaşındaki Narin. Bu patika yoldan evine doğru yol alması bekleniyordu. Çünkü ayrıldığı nokta burasıydı. Ondan sonra Narin'den bir haber alınamamıştı ve ailesinin kendi imkanlarındaki çalışmalar sonuç vermeyince kolluk kuvvetleri devreye girdi, çalışmalar yürütüldü. Buradaki saman yığını defalarca arandı. Yeraltı cihazıyla burada sinyaller alınmaya çalıştı, çalışmalar yürütüldü. Narin evi tepedeki patikada bulunuyor ve orada da evler defalarca arandı. 70 hanelik bir mahalleden bahsediliyor. Burada birçok nokta defalarca arandı. 12 bin kilometre arazide arama çalışmaları yürütüldüğünü söyleyelim ve 8 gündür Narin'den haber alınamıyordu. Bugün bu çalışmalar ışığında İl Jandarma Komutanı Selçuk Yıldırım bütün detaylarıyla şimdiye kadar gelinen noktaların bilgisini paylaşmıştı. 1710 kişilik ekip burada çalışmaları yürütüyordu ve çemberin daraldığı vurgusunu yaptı. 8 şüpheli var şu anda. Biri gözaltında, ciddi delillerin olduğu bilgisini paylaştığını söyleyelim. Sözü Diyarbakır'dan İstanbul'a bırakalım.